Allah'ım, talep üzerine video çekiyorum. Hem de nasıl zayıfladım videosu. Bugün tarihe kesinlikle geçmeli. Lohusa olabilirsiniz. Belki meme reddiyle, belki mastitle, belki evdeki kargaşayla, belki eşinizle ya da evdeki anneanne babaanne faktörüyle ya da depresyonla bile uğraşıyor olabilirsiniz. Bir nefes almak için elinize telefonunuzu aldınız ve YouTube açtınız. Ve karşınıza ben geldim. Ya da hamilesiniz ve sonrası için kara kara düşünüyorsunuz. Veya hiçbiri değil, sadece ama sadece kilo vermeye çalışıyorsunuz. Haldır haldır bunun yollarını arıyorsunuz. Veya sohbetimi seviyorsunuz. Veya Instagram'dan yazanlardan birisiniz. Konumuza dönecek olursak hamilelik kilolarımı nasıl verdim? Farkındaysanız bu videonun başlığında nasıl verilir gibi bir genelleme yok. Nasıl verdim? Ben nasıl verdim? Ben, ben, ben nasıl verdim? Şöyle yapın, böyle yapın dememeye çalışacağım. Çünkü böyle olursa her bünyenin farklı olduğunu bildiğim için kendi kendime kaosa düşmüş olacağım. Ki bir de uzmanlığım yok. İşin ehli kişiler yorumlara yazmaz mı? Selin saçmalama falan diye. Tamam, araştırdım ama dediğim gibi her bünye farklı. O yüzden ben nasıl bir yol izlediğimi aslında farkında olmadan da neler yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Şimdi aslında hepimiz zaten biliyoruz ne yapmamız gerektiğini. Yani bu sürecin nasıl ilerlediğini, nasıl olması gerektiğini filan hepsini gayet iyi biliyoruz. Tek sorun uygulamaya geçirmekte birazcık motivasyon eksikliği bence. Daha da önemlisi bir motivasyona ihtiyaç duyuyor olmamız aslında. Ve bunun için de hap bilgileri arıyoruz. İşte en kısa yoldan nasıl zayıflayacağımızı. Halbuki doğrusu kısa yolla değil, sağlıklı yolda vermek kiloları. Ne bu hap bilgiler mesela? Akşam altıdan sonra kesinlikle bir şey sürmüyorum ağzıma. Az az ama sık sık yiyin. Aman porsiyonları küçültün. Gözünüze büyük gelsin diye tabaklarınızı da küçültebilirsiniz. Şekeri azaltın, ekmeği hayatınızdan kat'i suretle çıkarın. Kahvaltıda kral gibi yiyin, öğlen prens gibi, akşam köle gibi ya da halk gibi. Neyse, buradaki ataerkillik beni birazcık germiyor değil. O yüzden diyorum ki kilolarını verirsin, bir de şunlar çıkar karşına. Aa, vermişsin ama önemli olan sonrasında almamak. Yahu ben size mi yaranayım? Yeri gelir kocama mı yaranayım? Yeri gelir anamı babama mı yaranayım? Ben kendime yaranayım. Ben kendime güzel olayım. Ben kendime sağlıklı olayım. Konuyla ilgili verebileceğim en büyük klişeleşmiş tavsiye şudur. Mühim olan nasıl gözüktüğünüz değil, nasıl hissettiğiniz ve sağlığınız. Hop geçiyorum ben neler yaptığıma ama öncesinde farkında olmadan ne yaptığımı anlatacağım. Aralıklı oruç, aralıklı oruç, aralıklı oruç herkes yapıyor. Ya dedim bu videodan önce, yalan yok, araştırmam esnasında neymiş bu bir bakayım. Bir baktım <laughs> ben de yapmışım bunu. Uygulayan kişiler gün içinde çok uzun süre aç kalıp kısa sürede besleniyorlar. Ki bu kiminde on altı saate sekiz saatken işte kiminde yirmiye dört, kiminde on dörde on. Herkes böyle kendine göre evirmiş aslında. Ama olay günde iki kere beslenme. Yani uzun aç kalma süresinin içine uyku zamanını da yerleştiriyorlar ki kolaylaşsın. O yüzden o on altı saatlik zaman dilimini çok da büyütmemek gerekiyor. Kalkar kalkmaz bir şey yiyemiyorum.
Diyenlerin aşırı rahat edeceği bir yöntem yani. Çünkü kalktığında hala vücudunda olan enerjiyi kullanıyorsun özünde. Ve öğlene kadar durduğun için kahvaltı öğününü atlamış gibi oluyorsun. E ben de baktım karantina sürecinde Ali evden çalıştı. Ve her kahvaltılarımız böyle pazar kahvaltısı tadında olduğu için iyice bir uyuduk, uyandık, güzelce bir kahvaltı hazırladık. E Masal ek gıdaya başladı zaten, onu hazırla et derken kahvaltılar neredeyse on ikiyi bazen biri buluyordu. E, o saatte yiyince öğle yemeğe ihtiyacı kalmıyor. Akşama kadar da aperatiflerimizi gün içinde değerlendiriyorduk ki gün içinde yakabilelim. Ama özellikle olarak kilo vermem lazım, kilo vermemiz lazım, artık zayıflamanın vakti geldi gibi bir şey hiç söylemedim. Konsantre olduğum tek şey Masal'ı doğru ve sağlıklı bir şekilde besleyebilmekti. Hem anne sütümle hem ek gıdayla. Şimdi biz iyi mi yapıyorduk, kötü mü tartışılır. Benim size yapın dediğim kısım burası mı? Asla. Çünkü bu aralıklı oruçtur, dukan diyetidir, patates diyetidir, çorba diyetidir. Bu tarz özel yöntemler aslında herkese iyi gelen yöntemler değil. Birine çok kısa sürede çok fazla kilo verdiriyorken diğerini hasta edebilir. Kaldı ki işin psikolojik boyutu var. Diyetteyim, bu kadar yememem lazım. Diyetteyim, bunu yemem lazım. Beni şahsen geriyor. Aralıklı oruca dönüp bu kısmı kapatacak olursak, uzun süre aç kalırsan şekerin düşer ve bu kronik hastalığı olanlar için hiç de istenen bir durum değildir. Ama olayın mantığı da burada yatıyor. Kan değerindeki insülin değeri düşünce vücudun kullanman gereken enerjiyi şekerden değil yağdan harcıyor. Ve yağlarının yakımı bu şekilde başlıyor. Ya da büyüme hormonlarının daha fazla çalışıp kaslarını geliştiriyor. Filan falan. Neyse, aralıklı oruca daha fazla girmeyeceğim. Dediğim gibi konuyla ilgileniyorsanız ve aman seni ne dinleyeceğim ve ben aralıklı oruç yapacağım diyorsanız çok daha fazla bilgilendirici videolar Ben onsuzun, yani bilinçli olarak neler yaptığımın üzerinde durmak istiyorum.
Var.
Bunun için de şu videoda söylediğim vücut kitle endeksini tekrar hatırlatmakta yarar görüyorum. Çünkü yanlış bir baskıyı, çok yanlış, gerçekten çok yanlış bir baskıyı biraz olsun hafifletebilirsem ne mutlu bana. Sen hamileliğinde kaç kilo aldın? Oha! Ben şu kadar aldım. <laughs> O bu kadar almış, verememiş. Şu bu kadar almış, şu kadar da vermiş. Geçin bunları. Bunlar tamamen sizin vücut kitle endeksinize ve haliyle hamileyken almanız gereken kilo miktarına göre normalleşebiliyor arkadaşlar. Sakin olun. Vücut kitle endeksi kilonuz bölü boyunuzun karesi. Çıkan sonuç yirminin altındaysa siz düşük kilolusunuz ve almanız gereken kilo miktarı on iki ile on sekiz arasında değişebiliyor. Vücut kitle endeksiniz yirmi ile yirmi beş arasındaysa siz normal kilolu sayılıyorsunuz. Ve almanız gereken kilo miktarı da on iki ile on altı arasında değişirken sizin endeksiniz yirmi beşin üzerindeyse almanız gereken kilo miktarı hamileyken yedi ile on iki arasında değişiyor. Çünkü siz yüksek kilolu sayılıyorsunuz.
Hemen kendi rakamlarımla netleştiriyorum. Ben elli dört kiloyla hamile kaldım. O sırada boyum bir elli sekizdi. Hala öyle. Endeks yirmi dört çıktı. Normal kilolu sayılıyorum ve on iki ile on altı arasında almam gerekiyorken ben kaç aldım? on beş. Ve hayatımda ilk defa tartıda altmış dokuzu gördüm. Ama bu demek değildir ki hayatım boyunca fittim. Evet, belim inceydi ama bacaklarım kalındı. Popom vardı. Ama şimdi kırk yedi kiloyum. Ve daha da önemlisi bacaklarım inceldi. Nasıl mı? Anlatıyorum. Bir kere ay doğumdan bir çıktım, kilolarımın yarısı gitti. Olayı olmadı normal doğum yapmama rağmen. Ertesi gün tartıldığımda altmış altı kiloydum sadece. Yani sadece üç kilo gitmişti. E masal zaten iki yedi yüz elli doğdu. E hani hamilelikte ortalama bebeğin ağırlığı üç dört kiloyken plasentası bir, amniyon sıvısı bir. Hadi rahimde göğüslerde hemen eski haline gelmiyor. Birer kilo da onlar. Oo, evdeki hesap çarşıya uymuyor. Oluyor yani öyle şeyler, üzülmeyin. Çünkü bunun artan sıvı hacmi var. Sizin besin depolarınız var. Var, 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 Allah var. Unutmamanız gereken de bir şey var ama. Siz bu kiloları dokuz ay içinde aldınız. Evet, belki son zamanlarda daha çok aldınız. Belki ilk zamanlarda kilo bile verdiniz ama bir şekilde aldınız. Çok yediniz aldınız, gebeliğiniz riskliydi, sürekli yatmak zorundaydınız ve aldınız. Anneniz de sizi hamileyken almıştı, aldınız. Bir şekilde aldınız. Önemli olan nasıl vereceksiniz. Videonun asıl konusu bu ve yeniden başa dönüyorum. Ben bunu nasıl başardım? Ve buradan çıkaracağımız bizim ne yapmamız gerekiyorlar. Bu durum, yani kilo verip vermeme durumunuz veya hızınız kesinlikle hamilelikteki düzeninizle alakalı. Benim bir dönem düşük tehlikem vardı ve doktor yatma imkanım varsa oturmamam, oturma imkanım varsa da ayakta kalmamam gerektiğini söylemişti. Uyguladım ve tehlike bittiğinde anında tersine çevirdim. Yani ne yaptım? Yürüyerek gidebileceğim bir mesafe ise asla araç kullanmadım. Oturma imkanım varsa hareket ettim. Yatma imkanım varsa da oturdum. Hamileliğin başındaki o uykusuzluk, halsizlik, yorgunluk halini dibine kadar yaşadım. Ama hemen kendime geldim. Selin dedim, ne yapıyorsun? Sen böyle bir hamilelik hayal etmemiştin. Sen kıpır kıpır olacaktın filan. Ve hemen öyle olması için kendimi gaza getirdim. Diğer bir hayalim de böyle göbeğim kocaman olsun, işte bacaklarım ince olsun, arkadan bakıldığında hamile olduğum anlaşılmasın filandı. Ama yapı diye bir şey var. Hamileyken yoga mı? Hamileyken pilates mi? Sakin mi kalmam gerek hamileyken? Sıkı mı olmam gerek? Gittim geldim, gittim geldim ve en sonunda epilepsinin de etkisiyle yogada karar kıldım. Çünkü benim için iç huzurum ve bebeğimin mutluluğu çok daha önemliydi. Ve stresli dönemimi hafifletmeyi daha çok önemsiyordum.
Dolayısıyla yogayı tercih ettim ama ara ara pilatesimi de yaptım. Ağır spor ya da fitness hiç yapmadım. Önceki hayatımda evet fitness yapmışlığım var ama aktif bir spor hayatım hiçbir zaman olmadı. Öncesinden de bahsediyorum çünkü hamileyken de emzirirken de kasları yoran ağır sporlar yapmak vücuttaki testosteron hormonunu faaliyete geçirdiği için verdiğiniz ya da vereceğiniz sütün verimini azaltıyor. Bu yüzden hafif tempolu yürüyüşler ya da dediğim gibi doktor kontrolünde pilates filan. Geçiyorum beslenme şekline. Sağlıklı beslenince kilolar da kendiliğinden gidiyor sanki. Yani bakıyorum hamilelik döneminde de emzirme döneminde de abur cubur yok, kola gibi şekerli içecekler yok, ketçap mayonezinden tut birasına yok. Yağsız et var, haftada iki olmasına rağmen balık var ama ızgarada değil fırında var. Yumurta var bol bol tok tutan, çerez var, atıştırmalık var ama çiğ var. Tatlı var çok istiyorsanız ama sütlü var. Çikolata var çok istiyorsanız ama bitter var. Bol bol su var. E bakıyorum paket gıda asla yok içindeki trans yağlardan ötürü. Şeker içecekte olduğu gibi gıdada da yok. Özellikle yapay şeker. Çünkü biliyorsunuz onu yedikçe daha çok yedirtiyor. Bu arada şu anda geldi aklıma, hemen hatta böyle kaykılmaya başladım. Çünkü gidip hemen getireceğim programı. Hatta getirince söyleyeyim. Hamilelik dosyası. Ay bunları ben çizmiştim, böyle odası için bir taslak oluşturmuştum. Ama hatta konu konuyu açıyor. Bak, Babalar Günü videosunu izlediyseniz Ali benim çizimde yetenekli olduğumu iddia edip kömür kalem hediye etmişti. O iddiasının sebebi de böyle iş yerinde oturduğum yerden <laughs> tükenmez kalemle karaladığım çizimlerdi. Telefonlarla konuşurken oldu hep bunlar. Ve işte burada yazmışım ki Excel'de pazartesi sebze, salı bakliyat, çarşamba balık, perşembe sebze, cuma bakliyat, cumartesi kırmızı et, pazar balık şeklinde. Bunu not alabilirsiniz veya ben videonun sonuna ekleyeyim. Size de örnek olsun çünkü gerçekten unutuyordum veya böyle bir düzende gitmek sizi doğru beslenmeyle ilgili daha çok motive ediyor. Böyle yapıştırmıştım buzdolabına. Temiz. Ama bunlardan da önemlisi ne biliyor musunuz? Tabiri caizse kasmayın. Ne olur kasmayın. Siz doğum yaptınız. Hala veremedim mi kilolarını diyenlere veya bunu ima edenlere söyledikleri canınızı sıkıyorsa bunu hatırlatabilirsiniz. Maalesef kadın yapıyor bunu kadına. Yani bunu tecrübe etmişler, o zor günlerden onlar da geçmişler. Zaten aslında iki sebebi var. Ya o zor günleri yaşamamışlar, sizi anlayamıyorlar ya da yaşamışlar ve kimse aksini iddia etmesin, kötü niyetliler, yani düşüncesizler filan.
Şükür benim etrafımda öyle biri yoktu. Ama olsaydı da usanmadan hatırlatırdım. Kardeşim, ablacım, anneciğim ben doğum yaptım, haberin olsun. Hani iç organlarımın yerleri falan değişti komple. Şimdi onlar yerine oturuyor. Bir dur, metabolizmam kendini bulsun yeniden. Hatta bu iç organların yerine oturması için başka ülkelerde masajlar bile yapılıyormuş diye de böyle ek bilgi sıkıştırabilirsiniz. Bir tane daha dipnot. Doğumdan hemen sonra göbeğin sarkmasın diye onu sarma durumu. Doğum yaptım. Üzerinden işte on beş gün falan geçti. Ben de mastit olayı başladı. Ateşim kırklardan düşmüyor, ağrılarım dinmiyor. Her gece hastaneye gidip ağrı kesici vuruluyordum. E, emzirdiğim için zaten onlar bile fayda etmiyor aslında da. Neyse sıra bekliyorum bir gün. Ama öyle usul usul da bekliyorum. Canım burnumda, gözlerim kafam kadar olmuş, şişmiş. Aklımdan geçenler, karnımdan <laughs> geçenler, mememden geçenler. Deli gibi acı çekiyorum, kıvranıyorum. Yanımda bir tane teyzem. Kız sen doğum yaptın herhalde. Evet abla dedim, yaptım. Bak o göbeğini mutlaka sar. Üşenmedim sordum. Sezaryen olsa sarmam gerekmiyor muydu? Hayır, gene gerekiyordu. Ama diyor bak mutlaka sar. Ya teyzeciğim biliyorum tamam korse falan tak diyorlar. Tamam sağ ol düşünüyorsun fiziğimi. Ama şu an ağrım var. Teyze hala diyor ki ben üç doğum yaptım. Üçünde de sardım ama çarşafla sardım. Böyle tek kişilik çarşafı alacaksın falan filan anlatıyor. Ya biraz düşünceli olun. Karşındaki ağrıdan ölmek üzere sana ne onun çarşafından, sana ne onun göbeğinin sarkmasından. Yani iyi niyetli olabilir evet ama bu tarz düşüncesizlikler, yani aa ne kadar kilo almışsının altında yatan, ne kadar tatlı olmuşsun, ne kadar yakışmış kısmı karşı tarafa yanlış bir şekilde geçebilir. O yüzden lütfen aman diyeyim dikkat. Siz yapmıyor olabilirsiniz. Yapanlara dediğim gibi doğum yaptığınızı rahatlıkla hatırlatabilirsiniz. Hatırlatın. Emziriyorsanız eğer bir emzirme döneminde olduğunuzu, bunun sayesinde belli bir zaman dilimi sonra zaten hızla vereceğinizi, altını çiziyorum zaten. Günlük beş yüz ile yedi yüz kalori arasında bir enerji harcıyormuşsunuz emzirirken. Buna üç saatlik tempolu bir yürüyüş mü dersiniz? bir saat ağırlıklı spor mu dersiniz? Siz karar verin. Ali mesela hep dalga geçer. Ya atıp tutuyorsun, emzirdiğin için verdin. İyi de o kalorileri harcıyorsun, harcadığın kadar da acıkıyorsun. Vücut yerine aynalarını istiyor. Hop döndük mü yine beslenmeye? Önemli olan benim kararlılığımdı. Dediğim gibi zayıflamam lazım hiçbir zaman demedim. Benim için öncelikli şey sağlıklı olmaktı ve nasıl ki hamileyken iki kişilik beslenmedim, emzirirken de aman ben emziriyorum daha çok yemem lazım demedim. Çünkü süt verimini arttıran şeyin çok yemek olmadığını biliyordum.
Süt verimini arttıran şeyin bir, stressiz olmam gerektiğini ki buraya da ufak bir detay girmek istiyorum. Emin olun ki bir yiyecek size zararlıysa, onu yememek sizi stresli hale getirecekse yiyin gitsin, ucundan bir parça ama yani <laughs> ya da ucundan bir yudum. Aman öyle Selin zararlı şeyleri yiyin dedi diye adımı çıkarmayın. Az yiyin ya da varyasyonlarını değerlendirin. Örneğin pizzasız yapamıyor musunuz? Sosislisini, salamlısını değil de peynirlisini tercih edin. Bu hep verilen bir örnektir. iki. Genetik faktörleriniz var süt verimi için bile. üç. İçtiğiniz su miktarı. dört. Göğüs yapınız. Ve beş. Bebeğinizin memenizi ne kadar uyardığı. Yani doğru emebilmesi ki anlattık hep bunları. Bitti. Beni dinlediniz, aşırı motivasyon sahibi oldunuz ve hemen diyete başlama kararı aldınız. Yanlış. Doğrusu ne? Beni dinlediniz, aşırı motivasyon sahibi oldunuz, evet. Ama videodan çıkaracağınız şey bunları takmamak olsun. Baskı altındaysanız bile önemli olan sizin sağlığınız olsun. Sağlığınız için kilonuz fazlaysa veya fazlaya gidiyorsa doğru beslenme ve doğru tempolu şekilde sporla o kilolarınızı verebilirsiniz arkadaşlar. Yine kendime dönüyorum hemen. Ben hamileliğimi çok sevdim. Hamileliğinizi sevin. Evet, ayakkabı bağlayamamak, bir süre sonra yatakta bir taraftan diğer tarafa desteksiz dönememek. Ama bir sebebi var. Sebebi dünyaya getirecek olduğunuz bir canlının olması. Kendini seksi bulmama hali mesela. Bende de oldu ama o kadar kısa sürdü ki. Herkes de oluyor yani, bunu söylemeye çalışıyorum. Emzirme dönemindeki kilolu halimi de mesela kendimi sevmeye o kadar çok, o kadar çok, o kadar çok endekslemiştim ki. Aldığım kıyafetlerde hiç uyguna gitmedim mesela. Aman ben bunu kısa süre giyeceğim nasılsa demedim. Çünkü hep dedim ki emzirme dönemim var benim. Emzirirken de giyeceğim diye öngörmüştüm mesela. Ama şu an bütün kıyafetlerim üzerimden bir bir patır patır düşüyor. Ve bunun içinde dediğim gibi çok da bir numara yok arkadaşlar. Bebekler için sağlıklı olan nasıl ki kiloluluk değilse, anneler için de olması gereken zayıflılık değil. Olması gereken sağlık arkadaşlar. Ne diyoruz? Her şeyin başı sağlık. Bir sonraki videoya kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.